Merhaba arkadaşlar, ben Wonderful Gamers'tan G. Ee, bugün ne oynuyoruz? Hunger Games oynuyoruz. Ee, Premium'da Play S C Renteri server'ın I P'si. Yani zaten açıklamayı belki yazarım. Öyle e, güzel bir server. M C S G'ye göre e, hack oranı daha az. Bu yüzden de bu server'ı daha çok seviyorum ve daha çok oynuyorum. Onun dışında e, yakında Bed Wars falan da gelecek. E, bu arada bir iki gündür stok video geliyor. Yani Tümer'le Buğra'nın e, önemli işleri oluyor işte. Şimdi söylemeye gerek yok. E, ben de işte stok videolardan atıyorum. Tek başıma çekmiyorum. Bundan sonra bilgisayardan da arada sırada çekeceğim. Transformers olsun, Euro Truck Simulator iki çekeceğim. Multiplayer olmasa bile yani tek başıma oynayacağım. Ee, onun dışında çekilişimiz, yani yeni çekiliş otuz beş abonede bitecek arkadaşlar. Açıklanacak yani. Öyle arkadaşlar, hadi girelim. Benim favori maplerim var. Ee, üç dört tane çekeceğim. Fail olsa bile. Yani zaten çoğunda deathmatch'e kalıyorum ama hiç bilmediklerim var. Mesela bu map biliyorum M S G'den falan ama iyi değilim. Favori maplerimde daha iyiyim. Bir de e, ortada bayağı bir chest oluyor. Bu yüzden map biliyorsam arkalara doğru falan gidiyorum ve çok kişiysek, az kişiysek ortaya dalıyorum. Mesela arkadaşlar şuralar bomboş, herkes buralardan giderse ben şu taraftan alacağım. Bir iki chest öyle boşaltabiliyorum. Öyle güzel bir server ya. Hack çok az rastlıyorum ben. Tabi bazen de bayağı oluyor. Öyle. Başlayacak şimdi. <sighs> Bakın mesela şu chest'i kimse almadı. Taş kılıç çıktı. Server'da da Diamond Sword falan kolay çıkıyor. M S G göre daha iyi itemler çıktığı için daha çok seviyorum. Yanlış yere doğru gittim. Bir iki chest bildiğim yer vardı ama hiçbir map'te rotam yok arkadaşlar. Bala, yani şansıma balıma e, buluyorum. P V P'nin de çok iyi değil yani. Öylesine çekiyorum. Hmm, beş like gelirse bu seriye özel çok seviniriz arkadaşlar. Bu arada çekiliş sonuçlarına bazı arkadaşlar dislike atmış. Yani boş yere. Boşuna üzülmeyin arkadaşlar. Bir kişi de çıkmış. beş abone sonra beş abone ne ki adamlar on on beş abonede bir premium çekiliş yapıyor. Biz beş abonede bir premium çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Yani Bence bayağı bir ideal bir rakam. Bu arada yemek lazım. sekiz kişiyiz arkadaşlar. dört kişi de deathmatch başlıyor. Deathmatch'te herkesin şansı oluyor. Otomatikman açlığı ve kaç kalp eksikse canı dolduruyor işte. Orası güzel. Ee, bir de deathmatch lavlı. Mesela senin Diamond Sword'un yok, Iron Sword'un var. Adam Diamond Sword. Ee, clean up yapabiliyorsunuz. Biraz arkacılık oluyor ama yani yapacak bir şey yok. Bunun Hunger Games. Arada takım oluyorum ama hep takım olduğumda öldürülüyorum. Bu yüzden pek takım olmuyorum işte. Uf, yakında koşamayacağım. Bir kişi. İşte deathmatch'te açlıkla şey doldurması çok iyi olmuş. Mesela çok iyi bir setin olur ama açlığın canın az olur. Ee, o zaman yenemeyebilirsin işte. Şimdi koşamıyorum arkadaşlar. <laughs> Açlığım çok az kaldı. Şurada chest mi gördüm? Evet. Ama oraya nereden gireceğiz? Alabileceğimiz bir yer var mı? Yok sanırım. Kaç F P S alıyorum bir bakayım. altmış alıyorum yani genellikle klasik. Ha, şurada şu tarafa da gideceğim. Of, iki açlığım kaldı. Bir adam acilen ölmesi lazım. Yoksa ben burada ölürüm. Bu el çok kötü oldu ya. Normalde bayağı bir iron set falan ben alabiliyordum. Yani en azından bir iron sword'um falan oluyordu. Bunda o da yok. Aşağı chest olsa bile atlamam. Ben çıkamam oradan. Belki vardır ama zaten açılmaz. Chest lazım acilen. Dediğim gibi rotaları pek bilmiyorum ama çok Hunger Games izleye izleye de şansıma tahmin ede de buluyorum. Ha, bundan önceki bu map'te oynadığımda gelmiştim buralara. Nerede buranın kapısı ya? Şurada chest var herhalde. Yok muymuş? Olması lazım ya. Önceki oynayışımda vardı. Ha, şuradaydı. Ah, bitmiş başlıyor arkadaşlar. Üst kapalı olduğu için açamıyorum. Ama kesin adamlar Iron Sword, Diamond Sword falan olmuştur. Benim setim bile yok. Clean up falan yapabiliyoruz arkadaşlar. Ha, koşmuyorum ben de açlığım var diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Clean up'la güzel bir el çıkarttım arkadaşlar. üç bölüm çekmekten vazgeçtim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ee, bay bay.